Doğru, dürüst, ilkeli, seviyeli yayıncılık başladı. Cem TV canlı yayında. Biz cahil dediğimiz zaman mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim, hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahiller çıktığı gibi hiç okuma bilmeyenlerden de hakikati gören gerçek alimler çıkabilir. Mustafa Kemal Atatürk.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bu akşam sizlerle çok değerli bir konuğumla birlikte Türkiye'de herkesin merak ettiğini düşündüğümüz bazı konuları her gün içinde yaşadığımız ama genelde düşünmeye fırsat bulamadığımız ya da düşünmediğimiz konuları tartışacağız. Geçen hafta hatırlayacaksınız Cumhuriyet'in Bekçileri programını bendeniz takdim etmiştim size ve Cumhuriyet'in değerlerini, o değerlerden Alevi yurttaşların neler beklediklerini ve bugün o değerlerden hangilerinin hala ayakta kaldığını, hangilerinin ise tartışma konusu yapıldığını Alevi dedeleriyle birlikte tartışmıştık huzurlarınızda. Bugün Cumhuriyet'in bir başka açıdan yorumlanmasını, bir başka açıdan bakışını sizlere iletmeye çalışacağız ve bunu yaparken de Cumhuriyet'in Bekçileri programının bundan böyle asıl sahibi olan çok değerli dostum, küçüklüğünden beri tanıdığım ama Türkiye'de düşünceleriyle, gür sesiyle, hiçbir şeyden çekinmeden bir akademisyene yakışan tavrıyla Profesör Doktor Mehmet Ali kardeşimle birlikte hem yapacağız. Bazen ben olmayacağım, benim yerime başkalarını getirip sizin huzurunuza ve onunla, onlarla, onunla, onlarla, çünkü bazen bir kişi, bazen birkaç kişiyi de alabilecek ve Türkiye'de tartışılmayan ya da sizlerin tartışılmasından büyük keyif alacağınızı bildiği konuları getirecek. Profesör Doktor Mehmet Ali Kılıçbay, onun için girişte kendi özel misafirim olarak sizlere takdim ediyorum ve kendilerine hoş geldiniz diyorum. Bundan sonrasını belki de hepinizin tahmin ediyorum. Türkiye'de hiç kimsenin tanımadığını düşünemiyorum doğrusunu isterseniz Profesör Doktor Mehmet Ali Kılıçbay'ı. Çünkü zaman zaman sert, zaman zaman tatlı sert, zaman zaman da çok yumuşak çıkışlarıyla Türk kamuoyunu aydınlatan ender insanlarımızdan birisi sevgili Mehmet Ali Kılıçbay, tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk abi, sağ olun.
Ve sizin programınızı bundan böyle yürütmek üzere de sözü şimdilik size teslim ediyorum.
Teşekkür ederim ama ben hala programımız demeyi tercih ediyorum. Çünkü zateniniz olmasa aslında ne bu televizyon olurdu, ne bu program olurdu, ne de böylesine bir mücadelenin aslında bilurlaşmış geldiği bu nokta bizlere kıvanç verirdi.
Estağfurullah.
Ben şimdi aslında gerçekten çok hoşlanarak, zevk alarak bulunuyorum burada. Çünkü yani sizin mücadelenizi yakından takip etmiş birisi olarak bunun ne kadar zahmetli bir yani taşları dışarıya çıkmış bir yolda çıplak ayakla yürümek olduğunu bilenlerden birisi olduğum için şu gelinen nokta gerçekten bana çok büyük lezzet veriyor. Bu kolay olmadı bu iş. Yani bunu hem bütün yurttaşlarımızın ama özellikle Alevi yurttaşlarımızın takdir ettiğini ümit ediyorum.
Ama bu yolda yürürken senin çok yakın desteklerini gördüğümü herkesin bilmesini isterim. Hem de hiç kimsenin yürümeye cesaret edemediği dönemlerde seni hep kolumda gördüm, hep <laughs> yanımda gördüm. Onu da bir borç olarak biliyorum söylemeyi.
Ben
Herkes bilmeli yani çok zor zamanların adamı olduğunuz Mehmet Ali Kılıçbay'ın herkes bilmeli. Yani çok fazla Mehmet Ali Kılıçbay'ımız yok.
teşekkür ederim ama ben bunun yani böyle bir abime, bir dostuma yardımdan daha çok o her zaman olacak bir şey. Yani bir özgürlük mücadelesinin, bir Cumhuriyet'in Bekçileri programının adı çok isabetli seçilmiş. Bir cumhuriyet mücadelesi olması açısından ben burada karınca kaderince yani yer alabildiğimce aldım.
Estağfurullah.
<clears throat> O nedenle ama asıl başarı size aittir gerçekten. Size ve beraber yürüdüğünüz arkadaşlarınıza aittir.
Hepimizin.
Şu gelinen nokta gerçekten yani henüz küçük bir televizyon ama ufku geniş bir televizyon. O nedenle ben hakikaten çok çok lezzet alıyorum, tad alıyorum yani bu işten. Şöyle bir tad alıyorum. Özgürlüklerin son derece kısıtlı olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Maalesef öyle yani, bunun adını koymak lazım. Fransızların dediği gibi iyilerin üzerine noktayı koymak lazım. Her şeyi adıyla söylemek lazım. Özgürlüklerin kısıtlı olduğu bir ülkede maalesef insanlar kendi seslerini kendileri duyurmak zorunda kalıyorlar. Oysa bunun kamusal alanda yapılması lazım. Yani kamunun herkesin adına, herkesin özgürlüğü adına hareket etmesi lazım. Kamu bunun için vardır. Yani kamu merasim için yoktur. Kamu veyahut da birileri arabalarını park etsin, bazıları edemesin diye de yoktur. Kamu bu ülkede yaşayan bütün yurttaşların sırf yurttaş olmalarından dolayı eşit haklara sahip olduklarını ve bu hakların da her şekilde kullanılabilir olduğunu ilan etmek ve bunu korumak üzere vardır. Eğer bu yoksa kamu yoktur. Kamu paylaşılmış veya zapt edilmiş demektir. Şimdi Türkiye'de kamu maalesef zapt edilmiş. Yani uzun zamandan beri bu böyle. Zapt edilmiş bir kamuyla karşı karşıyayız. Bunu kim zapt ediyor? Zamanla gelince konuşacağız. Yani çeşitli unsurlar, çeşitli kalabalık olabilirler fakat hepsi parsiyeldir, kısmidir. Yani çünkü tamamını temsil etmeyen her şey %99 da olsa kısmidir. Bu matematik bir şey.
Evet.
Şimdi bütün bu kısmiliklerden, Türkiye'de bir sürü kısmilik var. Bir kısmı zaman zaman bu kamusal alanın tamamını eline geçiriyor. Diğerlerini kamusal alandan dışlıyor. Şimdi Alevi yurttaşlarımızın daha iyi görmeleri için bir örnek vermek gerekirse mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan söz etmek mümkün. Diyanet İşleri Başkanlığı bugün Türkiye'de Mustafa Kemal tarafından din işlerini, yurttaşların din işlerini görmek üzere kurulmuş bir örgüt olmasına rağmen zaman içinde özellikle Demirel hükümetleri ve 12 Eylül rejimi esnasında ve arkasından tamamen Sünni kesimin Hanefi yorumunun egemenliğinde bir kuruluş haline geldi. O zaman ne oluyor? Dinsel kamusal alan Türkiye'deki dini inançlardan sadece bir tanesinin eline geçmiş bulunuyor. Bunun dışında ne Yahudisi, ne Hristiyanı, hiç kimse bana kalkıp demesin ki Türkiye'de 25 bin tane Yahudi var. Sayı hiç önemli değildir. Demokrasi söz konusu olduğu zaman, haklar ve özgürlükler söz konusu olduğu zaman bir bireyin hakkı dahi diğer hepsinin önüne geçebilir. Mesela bir bireyin yaşam hakkı söz konusuysa bütün her şeyi kaldırır. Hukukta buna meseleyi müstehir ediyorsunuz herhalde. Diğer hepsinin önüne geçen bir mesele haline geliyor.
Tabii.
Şimdi bunu yapmadığınız takdirde, yani 25 bin kişiyi sırf sayıları az diye Kamusal alanda saymadığınız zaman keza Hristiyan yurttaşlarımızı, keza Alevi yurttaşlarımızı ki yani Türkiye'nin önemli bir kısmını meydana getiriyorlar. Ama bu hiç önemli değil. İsterse bir tane Alevi olsun Türkiye'de. Onun haklarını %99 olduğu iddia edilen Sünniler kadar gözetmezseniz o zaman kamusal alan zapt edilmiş demektir. Kamusal alan diye bir şey yok demektir. Öyle bir şey olunca da ne oluyor? Bütün kısmilikler kendi haklarını kendi olanaklarıyla savunmak üzere özel alanda yer tutuyorlar. Bu televizyon özel alanda yer tutan bir şey. Oysa kamusal alanda olmalıydı.
Biliyorsun bunun en yakın tanıklarından bir tanesi sensin. Bunun kamusal alanda kalması ve kamu alanının bu konuyu kucaklaması, gereklerini yerine getirmesi için aşağı yukarı 15 yıldan beri işte beraberce mücadele ediyoruz.
Mücadele var.
Yani bu ülkeyi yönetenlere zaman zaman ziyaretlerle bu konuyu hatırlatıp ya bu Alevilerin sorunu değil, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorunudur. Yani devletin kamu alandaki fonksiyonlarının işlemesinin sorunudur. Biraz önce ifade ettiğin gibi eğer bir Diyanet İşleri Teşkilatı'nı örnek olarak aldığımızda sadece Sünni İslam anlayışına hizmet veren, evet, Şafisi de yok.
Ve Hanefi. Şafisi de yok orada.
Şafisi yok, Hanbelisi yok, Caferisi yok.
Hanbelisi yok. Caferisi yok.
Yani bunların hiçbirisi yok. Yani İslam'ın sadece Sünni değil, diğer versiyonları, diğer yorumları da yok.
Yok.
Sadece Sünni İslam'a, o da yani Türkiye'nin alışık olduğu, Anadolu'nun alışık olduğu Sünni İslam anlayışı da değil. Biliyorsun son yıllarda daha Arabi, <laughs> o çok daha <laughs> tamamen Arabi, hatta Arabi yani isimlendirmek de lazım, daha Suudi,
Daha Arabi. Belki de daha Vahabi.
İşte oraya gelecektik zaten. Daha Vehhabi anlayışı yansıtan bir Sünni uygulamayı devletin adına, devlet tarafında ve tek monopol olarak ifade edebilen bir uygulamaya Türkiye tanık oldu bugüne kadar. Bunu yapmayın dedik. Türkiye'de başka yurttaşlarınız da var. Eğer siz sadece Sünni İslam'ı ifade eden ya da ona yakınlık duyan, yatkınlık hisseden insanları kavrarsanız, bir kere Sünni yurttaşların kendi içinde sizin tavrınızı benimsemeyen çok insan var. Yani laik cumhuriyetten yana olanlar, Atatürk'ün koymuş olduğu prensiplere, ilkelere
Tabii ilke.
bağlı olan aydın insanlar bir kere bu görüşü zaten paylaşmıyor. Yani siz Sünni İslam adına da bunu yapmıyorsunuz. O zaman kimin adına yapıyorsunuz? Böyle baktığınız zaman da Diyanet İşleri'nin ne yaptığı belli değil. Yani kime hizmet götürdüğü belli değil.
Diyanet İşleri'nin ne yaptığı gerçekten belli değil. Çünkü yani bir kere fetva makamı değil. Yani İslami açıdan da fetva makamı değil. Öyle olmasına rağmen alo fetva hattı var.
Evet.
Yani kalkıyor bilmem güneş batarken saçımı kestirebilir miyim? Dinen vacip midir diye birisi kalkıyor soruyor. Hemen el cevap kesebilirsin veya kesemezsin bilmiyorum. Yani yapmaması gereken şeyleri yapıyor. Yapmaması gereken şeyleri yaptığı gibi bir de ayrıca sanki bir icra makamıymış veyahut da bir hüküm makamıymış gibi. Yani siz anayasa hocasısınız, çok iyi bilirsiniz. Yani söylemeye gerek yok, seyircilerimiz için söylüyorum. Milletin temsilcileri tarafından vaz edilmemiş bir şey yasa hükmünü taşımaz.
Evet.
Yani laikliğin temel ilkelerinden, Cumhuriyetin temel ilkelerinden bir tanesi budur. Ama sanki şeriat Türkiye'de hüküm sahibiymiş gibi, şeriata dayanarak uygulanıyormuş gibi hüküm koyuyorlar.
Uygulanıyormuş gibi. Evet.
Yani bu bizatihi laiklik ilkesinin en temel bir şekilde çiğnenmesidir. Yani yasaların izin verdiği her şey meşrudur. İzin vermedikleri de zaten cezalandırılır veyahut da başka bir şey yapılır. Şimdi siz yasaların izin verdiği bir şeye kalkıp da nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Yani Cumhuriyet'in temellerini, modern devletin temellerini de sarsacak tavırlarda bulunuyorlar. Şimdi o zaman buradan isterseniz şeye gelebiliriz. Yani devletin ne olduğu konusuna gelebiliriz. Devlet nedir düşünmek lazım. Yani devlet kendi başına varlığı olan...
Yani soruyu çok güzel koydunuz. Çünkü gerçekten de Türkiye'de herhalde en çok tartışılması unutulan konulardan bir tanesi bu siyaset planında. Çünkü her siyasetçi hangi amaçla geliyor, hangi iddiayla geliyor? Ben bu ülkeyi nasıl yönetileceğini gösteren ilkeleri içeren anayasaya göre en iyi ben yönetirim iddiasında.
Şimdi İzzettin abi, Batı dillerini gayet iyi biliyorsunuz. Batı dillerini devlet yönetmek diye bir tabir var mı?
Hayır, yok.
Yok. Ne demek yönetmek? Yani onlar bizim işlerimizi yapsınlar diye elektriğimizi getirsinler.